Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, iki şiş, iki renkli güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. üç numarada şiş kullanacağım. Siz ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı belirleyerek başlayabilirsiniz. Modelimin kısa bir anlatımı için birkaç sıradan oluşan lastiğimi hazırladım. yirmi iki adet ilmek attım. İlmek sayımız iki ve ikinin katlarından olacaktır. Şimdi anlatımımıza geçelim. Lastiğimizi ördükten sonra modeli kurmaya ön yüzden başlıyoruz. Ana rengimi ben beyaz olarak seçmiştim. Şimdi böyle hardal sarısı bir renk bağladım. Siz tabi istediğiniz renklerle devam edebilirsiniz. Burada kenar ilmeğimi renk değiştirdiğim için öncelikle düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin ilk sırasında bütün ilmeklerimizi ön yüzden bir sıra düz örüyoruz. Bu modelimizin ilk sırası toplamda dört sıra, her bir dört sırada kendini tekrar eden oldukça kolay ve basit bir model. Şöyle sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Kenarda birkaç ilmeğim kaldı. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüp ilk sıramı burada tamamlamış olacağım. Kenar ilmeğimi de tekrar düz olarak ördüm. Şimdi ilk sıramızı ön yüzden tamamladık. Modelin ikinci sırasındayım, arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Birinci ve ikinci sırada ön yüzden düz, arka yüzden de ters olarak ilk iki sırayı tamamlamış oluyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar ben ilmeklerimi ters örmeye devam ediyorum. Evet, son kenar ilmeğim kaldı. Ben burayı arka yüzden de düz olarak örüyorum. Şimdi ikinci sıra bittikten sonra modelin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra şöyle ilk iki ilmeği alıyorum. Biraz şöyle bollaştırdıktan sonra ön yüzden iki ilmeğin şöyle altından girip üstünden bir ilmek alıp bunların ikisini birlikte düz örüyorum. Yani bir kesme yaptık. Bir sonraki iki ilmeği alıyorum. Aynı şekilde ön yüzden düz olarak şöyle tekrar yapalım. Düz örgü yapıyorum ve iki ilmeği bire düşürüp kestim.
Bir sonraki iki ilmeğe geldiğim zaman aynı şekilde tekrar iki ilmeği ön yüzden şöyle alarak düz olarak örüp kesiyorum. Sıra sonuna kadar gösterdiğim şekilde ilmeklerimizi ikişerli olarak düz örgü yapıyoruz. Kesip ilmeğimizi bire düşürüyoruz. Evet, ben bu işlemi sıra sonuna kadar yapmaya devam ediyorum. Şöyle tekrar alalım şişimizi. Şu iki ilmeğimi tekrar şöyle ikisini birlikte kestim. Üçüncü sırada da yapmamız gereken işlem bu kadar. Şimdi bir sonraki iki ilmeği aldım. İkisini birlikte kestim. Şöyle biraz bollaştırıyorum ki daha rahat ilmeklerimizi örebilelim. Son üç ilmeğim kaldı. iki ilmeği aldım. İkisini birlikte düz ördüm ve bir kesme işlemi yaptım. Sonda kalan kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, üçüncü sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi üçüncü sırada ilmeklerimizi keserek ördük ve ilmek sayımızda bir eksilme oldu. Şimdi dördüncü sırada, yani son sırada bu ilmeklerimizi tekrar tamamlayacağız. Şöyle modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk gelen ilmeğim ters görünüyor fakat ben bunu düze çevirerek ilmeğimi düz ördüm. Şimdi burada ilmeklerimizi tekrar eski sayısına getiriyoruz. İkinci ilmeği aldım. Sadece şuna dikkat edelim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir sonraki ilmeği düz ördüm. Sonrasında bakın burada örülmeyi bekleyen ilmeklerimiz var. Bunlar da kesme yapmıştık. Şimdi bu ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Aralardan birer ilmek çıkartarak eski sayısına getirmiş olacağız. Tekrar bir sonraki ilmeğe geliyorum, düz ördüm. Aradan şöyle görünüyor zaten, çok belli. Bu ilmeğimi düz ördüm. Bir sonraki ters görünen ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Ve bu aralardaki bütün ilmekleri düz olarak örmeye devam ediyorum. Zaten kendini belli ediyor. Şöyle düz olarak ördüm. Bir sonraki ilmeği düz örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi tamamlıyoruz. Şimdi bu şekilde ben ters yüzden ilmeklerimin tamamını düz örgü yapıyorum. Aralardaki ilmeklerimi de mutlaka toplayarak gidiyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar geldik. Aradaki ilmeği tekrar düz ördüm.
Şimdi burada son iki ilmeğim kaldı. Bir tanesini ördüm. Kenar ilmeğinden önce burada bir tane daha ilmeğim var. Bu ilmeğimi de örüyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Ben yirmi iki tane ilmekle başlamıştım. Tekrar yirmi iki tane ilmeğim oldu. Burada ilk modelimizi tamamlamış olduk. İkinci modele geçerken şimdi ben bu rengimi bırakıyorum. Tekrar ana rengimle, yani beyaz rengimle devam ediyorum. Renk değiştirdiğim için kenar ilmeğimi burada düz olarak ördüm. Başlangıçta yaptığımız gibi bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Yani ilk modelin tekrarını yapıyoruz burada. Şöyle ilmeğimi tekrar aldım. Evet, sıra sonuna kadar beyaz ipimizle bir sıra düz olarak örüyorum. Evet, şimdi ikinci modelimizin de birinci sırasını ön yüzden düz olarak ördük, tamamladık. Modelin arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzden de bir sıra ters örüyoruz. Oldukça kolay, güzel bir model. Herkes örebilir bu modeli. Basit fakat gösterişli de bir model. Şöyle sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. Evet, son kalan ilmeğimi, yani kenar ilmeğimi ben arka yüzden de düz olarak örüyordum. Şimdi ikinci sıramı da ters örgü yaparak tamamladım. Modelin üçüncü sırasına geldiğimde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü sırada ilmeklerimizde eksiltme yapıyoruz. Şimdi iki ilmeği şöyle gevşettim biraz, alttan üste doğru çıkarak düz örgü yapıyorum ve bir kesme yaptım. Sonrasında tekrar bu iki ilmeği alıyorum. İkisini birlikte toplayıp kesiyorum. Bir sonraki iki ilmeği alıyorum. İkisini birlikte Topladım ve kestim. Sıra sonuna kadar her iki ilmeği bu şekilde keserek tamamlayacağız. Şöyle iki ilmeği tekrar aldım, genişlettim biraz ve kestim. Evet, bu işlemi sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Son üç ilmeğim kaldı. Son e, modelde birlikte yapalım. Şöyle iki ilmeği aldım. İkisini birlikte kestim ve bire düşürdüm. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Şimdi ikinci modelin üçüncü sırasında tamamlamış olduk. Modelin arka yüzüne geliyorum. Eksilttiğimiz ilmekleri tekrar yerine koyarak devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir sonraki ilmeği bakın buradan çıkartmıyorum. Bir sonraki ilmeği düz olarak ördüm. Eğer buradan bir tane ilmek çıkartırsanız modeliniz kayma yapar. Bu işlemi sonda yapıyoruz. Şimdi buradaki ilmeği düz olarak ördüm. Hemen aradan kendini belli eden bu ilmeği düz ördüm. Bir sonraki ilmeği tekrar düz örüyorum. Yani arka yüzden ilmeklerimizi düz örgü yaparak tamamlıyoruz. Sadece aralardaki şu ilmeklere dikkat edelim. Bunları unutmayalım, yoksa ilmeklerinizde eksilme olur. Bir sonraki ara boşluktaki ilmeği aldım, düz ördüm. Ters görünen ilmeklerimi de sıra sonuna kadar ters örgü yaparak tamamlayacağım. Aradaki ilmeği düz ördüm. Tekrar bir ilmek daha düz. Aradaki ilmeği düz örüyorum. Tekrar bir ilmek düz. Şimdi iki ilmeğim kaldı. Bir ilmek ördüm. Aradan hemen şöyle bir tane ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüp ikinci modelimin dördüncü sırasında tamamlamış oldum. Evet, modelim bu şekilde ilerliyor. Oldukça kolay, basit bir model. Ben daha önceden üç renkli olarak modelimi çalışmıştım. Onu da sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu modelimi de ben üç renk olarak hazırladım. Çok da güzel ve şirin bir model oldu. Özellikle çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Yelek olur, hırka olur, patik, bere, birçok örgüde kullanabileceğiniz çıtı pıtı güzel bir örgü modeli. Yetişkin örgülerinde de kullanabilirsiniz. Şöyle hemen arka yüzüne de bakalım. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Tek renkte yapabilirsiniz. Az önce gösterdiğim gibi iki renk olarak, benim gibi üç renk ya da elinizde kalan parça ipleriniz varsa yapabileceğiniz çok güzel, çok da muntazam bir örgü modeli. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.